Şimdi biraz kimyon, biraz yeni bahar. Şimdi yemeğin sırrı tadından öte ölçüsündedir. Hani öyle ölçü hani çay kaşığıyla tatlı kaşığıyla olmaz. İnsanın içinden gelir. Hani derler ya, insanın elinin tadı vardır diye. İşte o insanın içinden geçip gelendir.
Ablam, aslında ben de evde tam olarak böyle yapıyorum biliyor musun?
Oğlum şu bakır tası ver bakayım sen bana. Şimdi bunları güzelce bunun içine boşaltacağız. Şimdi bunlar ateşte böyle iyice yağlarını, kokularını bırakacak. Şimdi asıl sırlarım burada. Şimdi biraz havlucan, biraz zencefil ve olmazsa olmazı bizim oranın safranı. Ama azıcık. Şimdi bunlar bir de böyle etlen ve taze sebzelerle karıştırlar mı? İşte asıl mucize orada ortaya çıkacak.
Bence aşkın tatlı yüzünü görebilmek için mantığınızla duygularınızı harmanlamalısınız. Yoksa sonuçları çok acı olabilir. Çünkü aşk ve yemek birbirine benzer. Her şeyin bir ölçüsü vardır. Başlamadan önce fırınınızı yüz yetmiş derecede, yani makul olan sıcaklıkta ısıtın ki heyecanınız aklınızı başınızdan alıp gitmesin.
Öncelikle tatlımızın ateşini temsil eden karamelle başlamamız gerekir. Bu ilk bakışta uyanan, her aşkın tetikleyicisi olan heyecan ve tutkunun yangısıdır. Ancak onu da ölçülü kaynatmak gerekir ki kusursuz aroması acılaşmasın. Bunu hazır olduğunda ilişkinizin yuvası olan kuplara boşaltın. Sonra aşkınızın temelini ve bağlayıcılığını oluşturan yumurtaları kasenize kırın. Baz olarak aldığınız güvenin üstüne birlikte geçirdiğiniz keyifli vakitleri ve keşifleri temsil eden şeker ekleyin. İyice karıştırın ki birlikte dans edebilsinler ilişkinizin içinde. Artık ilişkinizin temel ikilisini hallettiğinize göre sürprizlerle dolu jestleri, yani vanilyayı katmakta ve diğerleriyle özdeş hale getirmekte bir sakınca yok. Ailelerin, arkadaşların, kariyerlerin akışkanlığını da kattığımız zaman artık bir çift olarak aşkınızın tam bir hayat havuzunda yüzmeye başladığını göreceksiniz. Tatlımızı biraz bekledikten sonra buzdolabında soğumaya bırakacağız ki tüm öğeler birbirinin içine geçsin ve aşkınız kusursuz olsun.
İşte gördüğünüz gibi krem karamel hatayı asla affetmiyor. Aşkın affetmediği gibi.